Bu videoda ozon makinesi yapalım dedik. Evde bir ozon makinesi topladık. Zaten bütün aşamaları göreceksiniz. Öncelikle ozon ne? Ozon Yunanca'da koklamak manasına geliyormuş. Oksijendeki 2 atomu 3 atoma çıkartıyor ve ozon gazına dönüştürüyor. Ozon gazının çok kullanıldığı alanlar var aslında. Mesela ozonun en büyük özelliklerinden bir tanesi bakterileri öldürmesi, virüslere karşı çok ciddi bir mücadele verip virüsleri öldürmesi, mantar oluşumunu ve koku oluşumunu inanılmaz derecede bertaraf etmesi. Bu yüzden birçok gıda ürünleri yapan yerlerde veya birçok dezenfektan olarak kullanılacak yerlerde kullanılıyor. Hatta dikkat ederseniz otellerde eskiden girdiğimiz zaman işte sigara kokusu olurdu içeride. <clears throat> Veya bakardınız işte bir evvelkinin parfüm kokusu nerede? Şimdi girdiğiniz zaman tertemiz bir koku duyuyorsunuz. İşte otellerde siz girmeden evvel odaya bir 10 dakikalık ozonla havalandırılıyor ki orası arkasından tekrardan cam açılıyor. Havalandırdıktan sonra da bütün o kötü kokular bertaraf edilmiş oluyor. Şimdi burada yapacağımız ozon cihazı ben 10 gram bölü saatlik bir ozon jeneratörü aldım. Göreceğiniz gibi proseslerde nasıl yaptık, ne ettik? Çok acemice ev için yaptığımız bir şey oldu. Soğutucumuza burada çok dikkat etmek zorundayız. Ve ozon gazına maruz kalmıyoruz hiçbir zaman. Yani girmeden evvel en az bir 15 dakika havalandırıyoruz ortamı. Ki ben mesela evde deterjan kokan bir evimizde bir ambarımız var. Deterjan kokan bir ambar var. Orada 10 dakika çalıştırdıktan sonra deterjan kokusundan hiç eser kalmış. O kadar çok deterjan kokuyordu ki biz bile içeri girdiğimizde zorlanıyorduk. Şu anda mesela tertemiz kokuyor ama ozonu yaptığınız zaman kokunun sebebini engelleyemezseniz tekrar kokacak, tekrar çalışmak zorunda kalacaksınız. Bakalım cihazı nasıl yapmışık, ne aşamalardan geçmişik. Şimdi malzemelerimize bakalım isterseniz. Malzemelerimiz burada aldığımız 220 voltla çalışan 10 gram saatte bir ozon veren bir ozon jeneratörümüz var. Ben bu markayı yurt dışından almadım. Türkiye'den bu markayı almayı tercih ettim. Ozonu hem havayı çekecek hem de arkasından ozonu dışarı verecek. 9 lira 50 kuruş bunlara verdim. Buna 190 lira vermiştim. Evet, 190 artı 9.53 çarpı 2 verdim. Yani buna toplamda 19 lira vermiş oldum şu an itibariyle ikisine birden. Yapacağımız housing'e yani kutusuna içerisine döşemelik alüminyum ısı yalıtımlı banttan aldım. Bunun da fiyatını herhalde 38 lira olması lazım bunun fiyatı. Housing için gerekli olan malzemelerim de bunlar. Ahşaplar, bu da Bauhaus'dan aldığımız, toplamda ne kadar tutmuş? 13 lira 35 lira tutmuş bu malzemeler. 5 liraya bir adet açma kapama düğmesi. 10 liraya 2x2,5'luk bir kablomuz var ve 50 liraya aldığımız bu fanımız var. Fan oldukça sessiz, denedim ben orada. Burada bir tane fişimiz var. Vico'nun 12,5 lirada bu. Ve en son ne aldık? Bunları da Ayağına çivili bir şey aldım. Bu çivilerle beraber altta çakıyorsunuz. Hiç ise geri koyduğunuz yerleri çizmiyor. Bunu da 8,5 lira verdik. Ve kutuyu taşımak için bir tane kulp. Bu da 6 lira 50 kuruş. Malzeme bayağı pahalanmış aslında. Eskiden çok çok daha ucuzdu bunlar. Burada aslında şöyle bir şey yaptım. Şu soğutucu biraz daha yüksek kalsın. Yani sıfır kalmasın diye soğutucuya bir ayak yaptım. Bu ayak üzerine bağlayacağım soğutucumu. Şimdi birazdan da ısı geçirmez bandımıza geçiyoruz. Aslında çok gerek olmamasına karşın ben altını yaklaşık burasını 5 katla kapladım. Burasını 3 katla kapladım. Burada jeneratör oturacağı için bu da üst kısmı gene aynı şekilde 5 kata 3 kat olarak kaplandı. Şimdi yanlarını da kaplayacağım. Montaja başlayacağım ve videoya devam edeceğiz. Şu anda neredeyse dizaynımız bitti. Şimdi bundan sonra artık ortalığı dağıtacak işler gelecek. İşte yuvarlakların kesilmesi gelecek derken delikler açılması gelecek. O yüzden yavaş yavaş buradan salondan toplanıp atölyeye doğru çıkıyoruz. Şimdi işaretimizi yaptık. Dremel'le birazdan kesmeye girişeceğiz ki biraz ses çıkartacak gibi gözüküyor. Saat akşam vakti ama artık 5 dakika herkes sabredecek gibi gözüküyor. Bakalım. Şimdi buraya yapmamız gereken ayarladık. Ayarladıktan sonra dremelimizi deliğe doğru zorluyor mu nedense zorluyor. Bakalım. Evet. Demek ki uç doğru uç değil. Uç değiştirecek. Tekrar deneyeceğiz. Çünkü ucu yaktık. Dremel'de normal ucu bulamadığımız için bu klasik sistemde deleceğiz. Çünkü Dremel'deki uçların hepsi yandı. Hiçbir tanesini delmeyi beceremiyorum, kesmeyi beceremiyorum. Bütün uçlar yandı şu ana kadar. Evet, gördüğünüz gibi çok da çirkin gitmiyor. Ne yapacağız? Aralarını kıl testeresiyle açacağız. Gördüğünüz gibi sadece el oyalıyor. Yani Dremel'in ucu eğer ki uygun bir ucu olsaydı Dremel'in ucu şu ana kadar 5 defa kesmiştik bunu. Pergel ucuyla beraber. İşte gördüğünüz gibi böyle şu anda bizi uğraştırıyor. Evet, bir şekilde kestik, hallettik. Gayet güzel oturuyor şu anda menfezler. Ne yapacağız? Son delikler de bitti zaten. Bakayım en son genişleteceğim. Şimdi deliklerin havşasını da açtıktan sonra zaten havşadan sonra her şey bitecek. Ondan sonra montaja başlayacağız.
Gördüğünüz gibi atölyede durum vahim halde. Ne yaptım? Bütün havşaları açtım. Aslında şunlara bağladım. Şunları niye bağladım biliyor musunuz? Birazdan göreceksiniz koyduğumuzda. Üst kapağı koyduğum zaman üst kapak sadece yanlardan tutmasın. Bir de şuradan bir tane vidayla tutsun diye koydum. Burada ozon jeneratörümüz duruyor. Malzememiz hazır. Bakalım şimdi montaja geçelim. Bu arada bunu yarın bir güzel temizleyeceğim. Çünkü ozon jeneratörü arkadan hava üflerken şu biraz daha açık olsun istedim ben işin açığı. Daha fazla bir nerede öbürü? Bir dakika, şimdi onu da bulacağım sizlere. Şimdi ne yaptık? Jeneratörü bağladık ama aklıma gelen şeytan azapta soruları. Acaba jeneratörü denemedik. Jeneratör çalışıyor mu? Jeneratörü bakalım deneyelim. Bakalım çalışacak mı jeneratör ki? Ha, gitti. Dur bakalım. Şimdi cereyanı veriyoruz jeneratöre. Bakalım çalışacak mı? Hadi bakalım. Evet, çalıştı. Bakın. Bu ozon kokuyor. Hatta şöyle yapalım. Evet, ozon kokusu geliyor. Kapatalım ki ısınmasın. İşte geldik şeytan azapta iki sorusuna. Hadi bakalım. Fan çalışıyor mu? Fanı deneyelim. Hangi yöne üfleyecek? Gerçi üzerinde flow var. Evet, koymuşlar bakın. Rotasyon bu taraf, flow bu taraf diye. Peki bakalım hadi. Çalışmadı. Ha, harika. Çalışmıyor. Hadi bakalım. Ha, çalıştı. Niye çalışmıyor? Çünkü. Heh. O gayet de sağlam üflüyor vallahi. Bu tarafa doğru. Evet doğru. Flow yönünü üflüyor. Buradan emiş var. Buradan çekiş var. Yani biz evet gayet iyi. Hadi bakalım. Yapalım şimdi şu işi. Bu zannediyorum benim makus kaderim her defasında bunları sıkıştırırken böyle bir yerden yandan patlar. Gördüğünüz gibi. Buradan da patlar. Şimdi bunun için bir çözümümüz var. Bu çözümü ne yapacağız göstereceğim size. Buraya ben genelde şu sıvı Japon'dan damlatıyorum. Bakalım şimdi gelecek mi? Evet geldi. İçine doğru şu anda akmaya başladı sıvı. Sıvı içine akarken mengenemi sıkıştırmaya başlıyorum. Mengene sıkıştı iyice. Yapabildiği kadar kurtardı. İşte buradan bir tane bez yardımıyla fazla Japon yapıştırıcısını siliyoruz.
Kamera kaçtı, pardon. Evet. Şimdi bunun katalizörünü sıktık. Bundan sonra bunun artık böyle açılması neredeyse mümkün değil. Gördüğünüz gibi burada bir oluşan bir katılık söz konusu. Bunu da zımparayla aldıktan sonra artık ahşap yapıştırıcısıyla yapıştıracağız. Zaten bu tarafı dikkat ederseniz bakın buraya yapıştırdık ahşap yapıştırıcısıyla. Yarına kadar zaten vidalıkta kurumuş olur. Bunu bir şimdi evet artık bu canını aldı. Bitti. Geçmiş olsun. Gördüğünüz gibi ahşap yapıştırıcısı buradan taşmış. Yarın bunları zımparalayacağız. Bunları macunlayacağız. Delikleri kapatacağız ama vantilatör bozulma ihtimaline karşı vantilatörün deliklerini kapatmayacağız. Niçin? Çünkü vantilatör bu sefer bir şekilde bozulursa buradan da koyduğumuz gördüğünüz gibi somunlar var. Buradan sökeceğiz. Bunu zaten aslında bakacak olursanız şu kapağımız tamamıyla kapatıyor. Kapattığı için zaten çok çirkin bir görüntü de olmayacak. Buraya bant yapıştırdık mı iş çözülecek gibi gözüküyor. Alttaki delikleri şu anlık macunla tıkıyoruz. Ve bu gece artık kurumaya bırakacağız. Yarın devam ediyoruz. Burada bir hesaplama hatası yapmıştık. Hesaplama hatası şu pullar ahşabın kapanmasını engelliyor. O yüzden alıyoruz. Neredeyse sonluyoruz gibi gözüküyor. Burada bir hata olmuş. Bu ne kadar sıkacak bakalım. Bu kapağı açılır kapağını yapacağız. Bunu tam kapatmayacağız. Gördüğünüz gibi yoklama macunlarımız tamam. Biraz daha küçükler var. Onları şimdi yoklayacağım. Burada sarılı olan alüminyum bandım tamam. Biraz evvel oğlum ata diş hekimi olduğu için o eli yatkındır böyle işlere. Bunun kenarlarını ben biliyorsunuz diğeri gibiydi, bunun gibiydi. Açtım. Bu hava alış, bu da hava çıkışı olarak yaptık. Bunun kenarları el kesiyordu. Ata bunları biraz tesviye etti. Şimdi ne yapacağım? Kabloları bağlayacağım. Kabloları bağladıktan sonra zaten işimiz kolay. Ondan sonrası tamamdır. Bakalım cihazı bir çalıştıralım. Ne olacak, ne bitecek görelim. İlk çalıştırmamızı efendim paylaşıyoruz şimdi bakalım. Evet. Bu felaket bir ozon kokusu vallahi gelmeye başladı. Evet, sağlam basıyor cihaz. Cihaz ne akım çekiyor ona bakalım.
Şu an 115. Evet, fanla beraber ozon cihazın çektiği 112.8 watt. Geldiğimiz nokta işin inciği cinciği, böyle boyayacağız, edeceğiz. Bu boyamayı neyle yapıyorum ben genelde? Cadence veya Rich'in evdeki boyalarıyla. Çok kalıcı. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Yaptığım şu korona günlerinde evde yaptığımız hikayelerde boyadıktan 24 gün sonra bulaşık makinesi falan atabiliyormuşsunuz galiba, bilmiyorum ama benim normalde işim böyle bulaşık makinesi falan bir şeyler olmadığı için çok fazla fikrim yok. Ama şu anda gördüğünüz gibi aleti böylesine boyuyoruz. Bu 5 dakika içinde kuruyor. Çok da rahat boya. Evet, rezillik had safhada atölyede. O temizlemek lazım ama ilk kat atıldı. Asla niyetine gördüğünüz gibi hiç bana mısın demedi vallahi. Şimdi ikinci katı atacağız birazdan. İkinci katta biraz toparlar diye düşünüyorum. Herhalde 3 kattan evvel kapatmayacak gibi gözüküyor. Tripod takmaya üşenirseniz işte böyle oluyor. Bir elle video çek, bir elle de boya yap. Zaten çok da önemli bir kısmı değil videonun bu boya kısmı. O yüzden şu kısmı geçelim. Şu anda petrol yeşili su bazlı bir boya vuruyorum. Şimdi elektrik düğmemiz için, yani şu gördüğünüz alet için burada ne yapıyoruz? Buraya bir tane faz giriyoruz. Buradan fazı giriyoruz. Buradan cihaza çıkıyoruz. Buraya da lamba yansın diye eksiği koyuyoruz. Ama tabii biliyorsunuz Türkiye'deki fişlerde eksi artı belli olmadığı için zaten alternatif akımla çalıştığı için de çok da problem yaşamayacağız. Sıcak havamızı tutuyoruz. Bu şekilde kablo pabucunun izolasyonunu yapmış olduk. Aynı uygulamayı buna da yapacağız. Sonra zaten içine taktığımız, monte ettiğimiz zaman cihazı son olarak göstereceğim sizlere. Şu an itibariyle cihaz bitti. Cihazda bir değişiklik yaptım. Şöyle, vantilatörün kablosu, fanın kablosu kopmuştu. Fanın kablosu kopunca bunu sökmek o kadar zor oldu ki inanamazsınız. Hatırlarsınız daha önce vidalar buradaydı. Vidaları büyüttüm. Vantilatörün kablosunu hallettim. Buraya bunu sabitledikten sonra kapakları da taktık. Şimdi üst kapağı da kapatıp testimizi yapacağız. Bakalım cihazımızın ağırlığı ne gelmiş? Cihazımızın ağırlığı 3 kilo 24 gram tutmuş. Şu an itibariyle bitmiş hali.
Bitmiş hali bu. Dediğim gibi buradaki emişleri kapatacağız. Böyle ufak tefek şeye kadar bunlara gerek kalmadı. Çünkü üstteki vidalar zaten gayet yeterli geldi. Cihazımızı açtığımız zaman zaten çalışıyor. Lambası yanıyor. Durum bu. Şimdi çalışırken görelim. Evet. Gördüğünüz üzere biraz mikrofon fazla ses alsa da aslında o kadar fazla bir ses vermiyor. Mikrofonun hassasiyeti bu. Burada da zaten ozon gazını görüyorsunuz. Bence 15 dakikanın üzerinde çalıştırmakta fayda var. Aslında timer'da kullansanız. Bu gece görünümü, gece nasıl göründüğünü ben genel teknede kullanacağım için zaten çok kontrollü bir şekilde kullanmak lazım. Ve dediğim gibi 15 dakika, yani timer taktığınız zaman buna harika olur. Belki bunun üzerine ben modifikasyon yapıp timer takarım. Evet, geldiğimiz son noktada bu. Cihazın görünümü bu. Abi evde yapılan bir şeye göre, ilk defa yapılan bir şeye göre çok kötü oldu mu? Hayır, bana göre olmadı. İşini görüyor sonuçta, işlevini yerine getiriyor. Bu macera da bitti. Bakın işte biraz evvel detayları gördüğünüz gibi böyle bir cihazımız oldu. Gayet iptidai müptidai falan ama iş görüyor mu? Görüyor. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere.